Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Kur'an'dan Kesitler bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Furkan Suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimeyi paylaşmaya çalışacağım. yetmiş yedinci ayet-i kerime duanın bizim hayatımızda ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Gelin hep birlikte Allah'ın ayetine kulak verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum fekad kezzebtum fesevfe yekunu lizama. Sadakallahul azim. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Siz yalanladınız. Öyleyse azap yakanızı bırakmayacak. Sadakallahul azim. Dualarınızın kabul olması dileğiyle hayırlı günler.